Selamünaleyküm arkadaşlar, bugün aşamalı oynuyoruz. Yanımda da oyunların ustası var. Evet arkadaşlar, Bronz 2 olma maçındayız, ben oyunların ustası ise Rico aldı. Bakalım kaç öldürme sayım olacak. Benim bu haritada Edgar ile taktiğim var, o yüzden aldım. Taktiğim ise kendi yerimden rakiplere fark ettirmeden onların çalısına sızıp onları elmas madeninin oraya sokmamak. Bu arada iki kişi öldürdüm. Aksesuarım da kalkan, çünkü ben rakiplerin yerine girince ben onları elmas madeninin oraya sokmadığım için bana saldıracaklar, o yüzden kalkanı seçtim. Kaçma, gel buraya. Kestim, 3 oldu öldürme sayım. Edgar Edgar'ı kovalıyor. İyi ki kalkan başmışım, yoksa Edgar öldürecekti. Öldüremeyeni öldürürler Edgar kardeş. Kaçtın ama öldürmedim. Oyunların ustası öldürdü. Gel buraya Jesse. 4 oldu öldürme sayım. Köpek balığı arkadaş kovalıyor. Bu arada 7 elmasımız olmuş. Leon'u da öldürdüm, 5 oldu 5. 8 oldu elmas sayımız. Hiperşarj bastım ve Jesse'ye atladım. Ama Jesse kaçtı. Lan Edgar'dan jumpscare yedim. Ama Baba Piro kaçar. Üzgün. Botmuş ama bana fazla hasar verdi, kalkanım olmasa ölüyordum. Edgar ve Jesse tarafından sıkıştırıldım. Baba Piro kaçar. 11 elmasımız olmuş. Öldüm ya. Frank kaç, ölme. Edgar hiperşarj bastı ama bizim Frank babada da hiperşarj var. Edgar bizim Frank'i öldürürse bu maçı kazanmaları gerekir. Öldürmedi Edgar Frank'i öldürememiş ama Frank bunların içinden geçmiş ama Jesse'nin tareti öldürecek Frank ama ben engel oldum. Bronz 2 oldum. Sırada Bronz 3 var. Zaten maksimum seviyeydi. Ne çıkacak acaba? Spray. Bu sefer aldım ve sıcak bölge oynuyoruz, oyunların ustası yine aldı. Ben hemen karşıya geçtim. Gel bakalım Crow. Ama bana iki yerden baskı yapıyorlar, hile var. Ama ben bir baba pro olduğum için hemen kaçıp Crow'u kestim. Sırada Emz var. Can doldurup Emz'i keseceğim. İki kişi daha geliyor, 3 ve 1 istiyorsunuz ha. Crow gelmiyormuş ama gelmesi gerek çünkü arkadaşına yardım etmesi lazım. Emz gitti, Gale geldi. Oto ataklarını Allah belasını versin. Ama ben çubuğun dolmasını bekliyorum. Doldu ve bye bye Gale. Biz %62'yiz. Emz korktu galiba, gelmiyor. Yenilen pehlivan güreşe doymazmış. Gale tekrar geliyor. Bu sefer farklı yoldan geldi. Ama önde olduğumuz için onu öldürmeye çalışmayacağım ve maç bitti, bronz 3 oldum. Bakalım oyunların ustası mı daha çok kişi kesmiş, ben mi? Ben kesmişim. Bakalım bu sefer ne çıkacak, sprey diyorsan at, rozet diyorsan beğen, mücevher diyorsan abone ol. Mücevher çıktı. Ben Bibi aldım, oyunların ustası ise yine Rico aldı. Bu arada gümüş bir için son maç. Edgar öldürdü ya. Hadi oyunların ustası. Edgar ne yapıyor? Bizim Edgar Spike'ı kesti. Vay, oyunların ustası Edgar'a tek attı.
Oyunların ustası topu sürdü. Bull Edgar'a jumpscare attı. Baba Piro ortama giriş yaptı ve sopayı Spike'ın kafasına geçirdi. Sonra da Bull'un kafasına geçirdi. Edgar'ın da kafasına geçirdi şutu ve kaleci Spike topu kurtardı. Bibi tekrar sopayı Spike'ın kafaya geçirdi. Spike'a geçmiş olsun. Edgar'a da tekrardan geçmiş olsun. Hadi bizim Edgar atarsın sen bunu, atamazsan zaten oynama oyunu şutu ve gol. Bir hiperşarj bizim takım ne varsa bastı ve rakibin içinden geçti. Pas oyunların ustası, oyunların ustası verdi pasını bana, şutum ve gol, gümüş oldum. Görüşmek üzere, hoşça kalın.